Neden kaçırdınız profesörü?
Bir şey söyleyecek misiniz?
Elini kolunu bağlamışsınız.
Doktoru fidye için mi kaçırdınız? Ne oldu hocam? Kaç gündür esir altında?
Bu olayı anlatacak bir şey yok ya.
Ne için kaçırıldınız? Fidye için mi? Borcunuz olduğunu söylüyor kardeşinin.
Yok, daha gelmedi komiserim.
Fidye için kaçırdıklarını söylediler. Ama yani durum daha araştırılıyor.
Kaç bin lira istediler hocam sizden?
Tamam komiserim, aradım.
Kapı kapı. Şu kağıtlar var onun için.
Hadi.
25-12 anlaşıldı merkez. Tüm unsurlarımız %100 çalışır konuma geçsin ayrıca. Bu görevli komiserlerimiz bu platformunun kısmında toplanan kalabalığın arasında
Güzel.